Yeni fikir. Sizleri ilginç görüntülerle buluşturduğumuz serinin yeni bir videosuyla daha birlikteyiz. Bu görüntüler inanılmaz. İzlediğinizde bize hak vereceksiniz. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Aşırı soğuk. Eminiz ki hayatınızda hiç bu kadar soğuk görmediniz. Tabii Erzurum'da yaşamıyorsanız. Gerçi Erzurum'dan bile kat kat soğuk olan bu yer Rusya'da küçük bir kasaba olan Oymyakon. Videoyu izlerken bile üşüyebilirsiniz. Sıcaklık öğle saatlerinde eksi seksen dereceyi bulabiliyor. Bu kasabada sokağa çıkacaksanız eğer çok sıkı giyinmeniz gerekiyor. Pantolonlarınız donabilir. Aksi takdirde hipotermi yani ani vücut ısısı düşüklüğüne bağlı olarak ölebilirsiniz. Asla demirlere dokunmamalısınız. Etiniz saniyeler içinde soğuk demire yapışabilir. Bu arkadaşımız havanın ne kadar soğuk olduğunu göstermek için elindeki pantolonu havaya tutarak donmasını sağlıyor. Bir kettle'daki sıcak suyun nasıl donarak havaya karıştığına bir bakın. İnanılmaz. Buzdan müzik aletleri. Bu görüntüleri daha önce hiçbir yerde görmemiş olabilirsiniz. Kutuplarda var olan bu atölyede çeşit çeşit müzik aletleri yapılıyor. Ancak ne ağaçtan ne de başka bir malzemeden. Buradaki tüm müzik aletleri buzdan yapılıyor. Biraz kar ve biraz suyu kovada birleştiren ustalar aradıkları şeffaf buzu elde ettikten sonra ve gerekli akortları yaptıktan sonra işte muhteşem müzik aletleri. Gerçekten soğuk havada içinizi ısıtacak bu görüntüler kutuplarda yaşayan insanlar için muhteşem bir müzikal anlamına geliyor. Haftanın belirli günlerinde insanlara müzik keyfi de sunan bu grup boş zamanlarında ise müzik aletlerinin bakımını yapıyorlar ve yeni müzik aletleri yapıp satıyorlar. İşin garip yanı ise bu müzik aletlerinin kutuplardan başka bir yerde çalınamayacak olmasıdır. Çivisiz binalar. İlk örneklerini Osmanlı'da bazı binalarda gördüğümüz bu yapıların en çok görüldüğü yer Çin'dir. Hiçbir çivinin yapıştırıcı malzemenin yardımı olmadan tamamen birbirinin içine geçen logo mantığıyla yapılmış binalar. Muazzam sağlamlıkta olan bu yapılar binlerce büyük ve küçük parçanın birleşiminden oluşuyor. Tam bir ustalık isteyen bu yapılarda her bir parçanın çok dikkatli yerleştirilmesi gerekiyor.
Balık derisi nakli. Bu tedavi yöntemine inanamayacaksınız. Balık derisinin bir ameliyatta başka bir hayvana nakledildiğini söylesek, hadi canım sen de dediğinizi duyar gibiyim. Ancak balık derisi tedavi son dönemlerde oldukça yaygın kullanılan bir yöntemdir. Bu görüntülerde bir ayının pençesinden kopan deri yerine dikilen balık derisi insanlar üzerinde de kullanılıyor. Özellikle yanıkları hızla iyileştirdiği biliniyor. Bir kez daha dünyada yer alan ve daha önce görmediğiniz bilgileri sizlere sunduk. Sonraki videoyu merak ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Video burada sona erdi. Bu videoyu beğenerek ve abone olarak bize desteğinizi gösterebilirsiniz.